Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua ile siz değerli kardeşlerimle birlikteyim. Konu başlığımız ise şöyle: sır gibi saklanan gizli zenginlik duası. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz Hazreti Süleyman'ın büyük sırrı ve Kur'an-ı Kerim'de geçen gizemli dualar, Kur'an-ı Kerim içinde gizemli şifa, zenginlik ve mutluluk duası, tılsımlı büyü zannedilen o gizli dualar aslında Kur'an-ı Kerim içinde yer alan dualardır. İnşirah suresi, Vakıa suresi gibi ama daha fazlası da var dostlar. Hazreti Süleyman peygamberimizin büyük sırrı mühründe olduğu kadar dualarındaydı. Bir zaman imtihan edilmiş ve hükümranlığı zayıf düşmüştü. Ama o kaybettiklerine üzülmemiş, hatasından dolayı üzülmüştü. Tövbe ile Allah'a yönelmişti. Rabbim beni bağışla demişti. Onun sahip olduğundan daha büyük, daha ihtişamlı bir hükümdarlık ve zenginlik kimseye nasip olmamıştı dostlar. Sadece bir kavme hükmetmiyordu. Hayvanların dili öğretilmiş, rüzgar ve cinler emrine verilmişti. Ona dünyada belki de gelmiş geçmiş kimseye nasip olmamış, eşi benzeri olmayan bir zenginlik nasip olmuştu. Ancak bu durum hayatının her döneminin bu şekilde bolluk ve hükümdarlıkla geçtiği anlamına gelmiyordu dostlar. Bir zaman imtihan edilmiş ve hükümranlığı zayıf düşmüştü. Ama o kaybettiklerine üzülmemiş, hatasından dolayı üzülmüştü. Tövbe ile Rabbine yönelmişti. Rabbim beni bağışla demişti ve bana öyle bir saltanat ver ki benden başka hiç kimseye nasip olmasın. Şüphesiz bütün nimetleri bağışlayan sensin diye dua etmişti dostlar. Evet, gelelim duamıza arkadaşlar. Gün içerisinde 7 defa okunacak Neml suresinin 19. ayeti arkadaşlar. Okunuşu ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Fe tebesseme dahiken min kavliha ve kâle rabbi evzini en eşkure nimetekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en amale salihan terdahu ve edhilni birahmetike fi ibadike salihin. Duamızın anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Bunun üzerine Süleyman onun sözüne gülümseyerek tebessüm etti ve ey Rabbim, bana anne ve babama bağışladığın nimetlerin karşılığında şükretmede ve hoşnut olacağın işler yapmada beni başarılı kıl ve rahmetinle beni salih kullarının arasına kat dedi.
Evet arkadaşlar, gün içerisinde 7 defa okuyoruz. Bir gün iki gün okuyup bırakmayalım. Her daim okuma gayreti içerisinde olalım. Maddi sıkıntılarınız varsa Allah'ın izniyle en kısa zamanda çözülecektir. Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.